Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ile e, uzunca bir sohbet e, yaptık. O sohbette e, pek çok konuyu e, görüştük, pek çok konuda görüşünü sordum ama bugün size bunlardan bir tanesini çok ayrıntılı olarak vereceğim. Kendi ağzından vereceğim. Göçmen sorunuyla ilgili. Göçmen sorunuyla ilgili e, gerçekten bir takım iyi gelişmeler var herhalde. Bir e, ipucu verip size önce bir büyük haberim var. Onu vereceğim. Sonra tekrar bu konuya vereceğim, e, döneceğim. yüz otuz gün diyor e, Sayın Bakan. Yani kendi görevi devraldığı günden bu yana Haziran, üç Haziran e, da devralmıştı. bir Haziran'dan itibaren e, Suriye sınırından e, seksen sekiz bin sekiz yüz elli dört kişinin geçişi engellenmiş. seksen sekiz bin kişi yüz otuz günde, yani işte şurada dört aylık sürede engellenmiş. Engellenmediği örnekler var demek ki. Başka çarpıcı e, gelişmeler var. Örneğin hani bu Yunanistan'la duyuyorduk ya, Yunanistan gemileri şeyleri kaçak göçmen botlarını ittiriyor, batı, batırıyor filan. Bir aydan bu yana e, ne öyle bir e, gelişme olmuş, ne Türkiye'den Yunanistan'a, Bulgaristan'a bir e, tek kişi geçmiş. Neden olmuş, nasıl olmuş bir e, diplomasi var, bir göçmen diplomasisi. Onun da ayrıntılarını vereceğim ama sabırsızlanıyorum size şu büyük haberi vermek için. Efendim, çok iyi haber alan kaynaklardan öğrendiğime göre Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümünü kutlayacakmış konuşmasında. Bunu öğrendim. Gerçekten kutlama sözünü kullanacağını öğrendim. Çünkü son haftada olan biten şeylere baktığımızda kutlama sözü geçmiyor. Örneğin Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın metinlerinde özel etkinlik, yüzüncü yıl özel etkinliği olarak geçiyor. Tabii bu kutlamayla beraber acaba hani bir asırlık ihmallerinde Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından nasıl e, telafi edildiğini filan da böyle bir hesaplaşma da Cumhuriyet'le üstü kapalı yaşanırsa ben şaşırmayacağım. Ben şaşırmayacağım. Neden e, şaşırmayacağım? Çünkü yirmi sekiz Mayıs'ta biliyorsunuz bu yüzüncü Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümünün bir gün öncesinde, arifesinde Filistin mitingi düzenleniyor. Ya dün de söyledim, Filistin'le, Filistin halkıyla dayanışma, Hamas'a kefil olmamak kaydıyla Filistin halkıyla dayanışma mitingi yapılsın, yapılmalı, yapılmalı. Ama başka gün mü yok? Cumhuriyet Bayramı'nın bir gün öncesinde, ya herhangi bir Cumhuriyet Bayramı da değil bu. yüzüncü yıl, ülkeler seneler öncesinden hazırlanmaya başlanıyor böyle yüzüncü yıl, ellinci yıl, iki yüzüncü yıl kutlamalarına.
Ya e, ben size günlerdir söylüyorum, e, bir gazeteci arkadaşım da bana mesaj atmış ya işte falanca büyükelçilikten, Batı ülkesi de değil üstelik, onu da söyleyeyim. E, ne yapacağız, bize davetiye gelmedi filan, işte son anda gelirse kimi getirelim çağıralım filan şeyinde, çünkü hepsi hazırlamışlar. Türkiye çünkü kendine önem veren bir ülke değil mi? Herkesin ciddiye aldığı bir ülke yüzüncü yılını mutlaka kutlayacaktır. E kutladığı zaman da biz de ona işte bir bakanımız mı olur artık, Dışişleri Bakanı mı, Başbakan mı, başka bir kişi mi? Hani şey olmuştu ya, Cumhurbaşkanımız üçüncü defa seçildiğinde yirmi sekiz Mayıs'ta birkaç gün içinde dünyanın her yerinden insan davet edilmişti. Onlar gelmişti, büyük bir kutlama yapılmıştı Cumhurbaşkanımızın üçüncü defa seçilmesi münasebetiyle. Ee, yine öyle bir şey. Hani e, İstanbul'a e, geldim çünkü Fox T V'de orta sayfa programımız Cuma geceleri biliyorsunuz var. Ya İstanbul'da e, hani bütün yollar Filistin mitingine çıkıyor, öyle diyeyim. Ama e, bütün yollar, yani bu yüzüncü yıl mitingi falan olmayacak biliyorsunuz yani onu e, şey. E, benim yaşadığım Ankara'da Çankaya Belediyesi bir yürüyüş düzenliyor yirmi dokuz Ekim akşamı. Hani şeylerle böyle Fener Alayı falan gibi işte Kumrular Sokak'tan şeye, Kumrular Caddesi'nden Anıtkabir'e bir yürüyüş, ama hani başka yerlerde de belediyeler falan yapıyor. Öyle hükümetin yaptığı bir yürüyüş ben bugüne kadar duymadım olacağını. Ama bu etkinliklerde hani henüz kutlama sözünü herhalde Sayın Cumhurbaşkanımız kutluyorum, kutluyorum dedikten sonra herkes söylemeye başlayacak. Bakanları saymıyorum. Bakanlardan samimiyetle kendi şeylerini yapanlar, yüzüncü yıl kutlamalarına katılanlar, öne çıkaranlar, bir süredir bunu buna değer verenler var. Bunu söylemek zorundayım. Yani ama Taksim Meydanı'nın ortasında bir büyük çadır kurulmuş efendim. yüzüncü yıl maziden atiye, geçmişten geleceğe çadırı. Etrafında tamamen Erdoğan fotoğrafları var. Bir tane insan ilaç için bir tane Atatürk fotoğrafı koyar oraya, değil mi? Bir tane. Yok. Atatürk'süz Cumhuriyet. Geçenlerde, ya geçen şey söyledi. E, İYİ Parti lideri Meral Akşener söyledi. Ya Atatürk'süz Cumhuriyet olur mu? Olur mu? Olmaz. Ama oldurmaya çalışılıyor. Hayırlara vesile olsun, ne diyelim? Hayırlara vesile olsun. Gelelim hani iyi habere. İyi haber, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, dediğim gibi bir şey, bir uzunca bir sohbet yaptık kendisiyle. Oradan hani yaza, yani yazabileceğim, söyleyebileceğim şeyler var. Bu göçmen konusuna önem veriyorum çünkü geçtiğimiz seçimlerde çok önemli yer tuttu. Bu Suriyeli göçmenler, Afgan göçmenler, işte Orta Asya'dan, Pakistan'dan falan gelen göçmenler.
Bu bunu konuştuk biraz. Nedir vaziyet diye. Dedi ki biz bu Suriye ile duvarı geçilmez hale getiriyoruz. Geçilmez hale getiriyoruz. Nasıl? Dedi ki ya hiçbir şey, zaten duvar var. Önlem alıyoruz. Başka bir şey yok. Önlem alıyoruz dedi. Ve yani az önce söylediğimi tekrar edeyim. Haziran başından bu yana, yani kendisinin göreve gelişi de Haziran başı, seksen sekiz bin sekiz yüz elli dört kişinin sınırdan geçişini engelledik dedi. Hatta işte bazı bu kaçakçıların telefonlarının dinlenmesi mahkeme kararıyla olduğunu vurgulayarak söyledi. Onların bazı ifadelerinde bir grup mesela on beş kere geçmeyi denemiş, geçmemiş. Bunun sonucu ne oluyor? Türkiye'den diyor bu insan kaçakçılığı rotası, düzensiz göçmen rotası Türkiye'den kayıyor artık diyor. Nereye? Kuzey Afrika'ya. Ama burada tabii Kuzey Afrika deyince, Türkiye'den kayıyor deyince Yunanistan büyük sorun biliyorsunuz. Hani yakın zamana kadar neredeyse her gün işte Yunan sahil güvenlik botlarının bir e, kaçak e, göçmen teknesini daha Türk karasularına ittirdiği, efendim söyleyeyim batırdığı, bununla ilgili çok videolar, haberler var. E tabi e, Yunanistan'da diyor ki ya Türkiye engellemiyor bize bunların geçişini. E, on dokuz Eylül'de dedi e, Yerlikaya, ben e, Yunanistan'ın e, Göç ve İltica Bakanı Dimitris Kairidis, Kairidis'le bir görüşme yaptım dedi. Kendisine dedim ki ben size bir ay boyunca hiç kimseyi göndermeyeceğim. Her şeyimi yapacağım. Türkiye'den bir tane bile göçmen geçmeyecek Yunanistan'a ama sizden de şunu bekliyorum. Bir göçmeni bile ittirmeyeceksiniz geçebileni. yirmi üç Ekim'de, yani bir ay sonra e, Yunanlı Bakan e, Kairidis e, Ankara'ya e, gelmiş ve Cum şeyle e, Cumhurbaşkanı diyorum, özür dilerim, İçişleri Bakanı'yla görüşmüşler. Anlaşılmış ki haklı çıkılmış. Yani bir e, kişi bile bu bir ay içinde ne bizim taraftan Yunanistan'a geçmiş ne Yunanistan tarafından bize geri ittirilmiş. Aynı anlaşma Bulgaristan'la da yapılmış. Bulgaristan'da diyor ki e, Sayın Bakan, yani bir gün böyle bir yüz kişi geçiyor gibi oldu. Hemen anlaşmayı bozarız dedik, durdu. Düzeldi iş diyor. Yani şimdi Türkiye'ye giriş Suriye'den engellenebilirse, e, Türkiye'den çıkış da durdurulursa, ha burada e, diyor ki şey e, önemli bir ayrıntı var. İki tabur asker diyor, jandarma gönderilmiş Yunan ve Bulgar sınırlarına. Bunlar diyor etten duvar oldu askerlerimiz diyor. Kimseyi geçirmediler diyor. E, peki bu durumda e, şeyi yani hem giriş engellenir hem çıkış engellenirse, ha bir de eleştiriliyoruz bu yüzden diyor. Yani bize diyorlar ki diyor e, yani herhalde hani hem bürokrasi içinden hem vatandaşlardan hem AK Parti tabanından, ya bırakın gitsinler, ne diye engelliyorsunuz? Bırakın gitsinler işte, zaten Türkiye'de bu göçmen meselesi çok şey. Ama diyor bu e, engellememiz sayesinde diyor e, Kaçakçılar da diyor, düzensiz göçmenler de, kaçak göçmenler de Türkiye rotasından caymaya başladılar diyor. İşte az önce söylediğim Kuzey Afrika e, hattına kaymaları, Türkiye'de Türkiye'den artık ya buradan geçiş zor oluyor diye ki hem geçiş hem hedef ülke olmak istemiyoruz diyor Sayın Bakan. Yani biz hem transit, yani geçiş hem de hedef ülke olmak istemiyoruz. Bu hale geldiğimizin de bir tabii itirafı e, anlamına geliyor kendinden önceki dönemler için. E, burada e, şeyi de vurguluyor. Yani biz bu sadece İçişleri Bakanlığı'nın şeyi değil diyor. Evet, işi yapan biziz ama Dışişleri, Milli Savunma, Milli İstihbarat, Adalet Bakanlıkları biz diyor böyle bir birlikte çalışıyoruz hep diyor. Bu birlikte çalışmamızın sonucunda da diyor sadece bu göçmenle, yani bu göçle, düzensiz göçle mücadeleyi biz diyor terörle mücadeleden, uyuşturucuyla, mafyayla mücadeleden ayırmıyoruz diyor. Ee, Peki <laughs> önceden bunlar yapılmıyor muydu? Şimdi tabii bu soruyu sormadan olmaz. Ee, o da ya ben kendi dönemimi anlatıyorum demekle yetindi. Şunu görüyorsunuz yani her e, sohbet boyunca şunu anlıyorsunuz ki Süleyman Soylu dönemine doğrudan e, hani müdahale edecek, doğrudan oraya laf söyleyecek ya da lafın oraya gitmesine yol açacak herhangi bir ifade kullanmak istemiyor Yerlikaya. İstemiyor. Ama özellikle iki nokta var. Birincisi, kritik bütün kararlarını Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onayıyla aldığını ve yürüttüğünü anlıyorsunuz sözlerinden. İkincisi de bu şeye çok önem veriyor tabii. Süleyman Soylu döneminden kalan işte elli yedi valinin görev yerinin değiştirilmesi, Emniyet Müdürlüğü'nde ki değişiklikler, emniyet müdürlüklerinde dememiz lazım. İşte bu mafyayla mücadele operasyonları. Bu süreçte tam özür dilerim. Bu süreç tamamlanmak üzere diyor. Yani bu İçişleri Bakanlığı'nın yeniden yapılanma süreci tamamlanmak üzere diyor. Bir de size son durumu, yani dün itibarıyla durumu söyleyeyim. Geçici koruma altında diye, mülteci diye bizde geçmiyor biliyorsunuz. Geçici koruma altındaki Suriyeli sayısı İçişleri Bakanlığı'nın verdiği rakama göre, kaçak girenler, çıkanlar, onları ayrı tutuyoruz. üç milyon iki yüz altmış dört bin iki yüz kırk sekizmiş. üç milyon iki yüz elli bin diyelim. İkamet izniyle kalanlar var. bir milyon yüz otuz altı bin. Ee, uluslararası koruma kapsamındakiler, bunlar hepsi Suriyeli değil, başka pek çok ülkeden var. iki yüz elli altı bin küsuru var. Ee, yani toplam düzenli göçmen sayısı, bunlar kayıtlı olanlar. Geç, göçmen sayısı dört milyon altı yüz elli altı bin dokuz yüz otuz beş. Biz diyelim dört milyon altı yüz altmış bin e, düzenli göçmen. Kaçakları bilmiyoruz. Şimdi kaçakları bilmiyoruz derken o konudaki rakamları da size e, Sayın Bakan'dan aldığım rakamları da e, vereyim bir saniye. E, hani dedik ya e, Suriye'den seksen sekiz bin sekiz yüz elli dört kişinin girişi engellenmiş diye, seksen dokuz bine yakın. E, Biz diyor yani artık kaçakçılara yöneliyoruz. Doğrudan kaçakları yakalamak yerine kaçakçıları yakalıyoruz. Çünkü onların yüzünden oluyor. iki bin sekiz yüz kırk bir düzensiz göç operasyonunda dedi. yüz otuz bin iki yüz seksen beş düzensiz göçmen diyor. Kaçak göçmeni yakalamışlar. Yani seksen sekiz bin seksen dokuz binin girişi engellenmiş. yüz otuz bin küsuru da e, yakalanmış. Bunlardan e, elli altı bin otuz biri sınır dışı edilmiş. Diğerlerinin işlemleri sürüyor diyor. Bana kalırsa buradaki en e, iyi haber e, Türkiye'den göç rotasının e, yani göçmen, kaçak göçmen Avrupa'ya doğru kaçak göçmen rotasının Türkiye'den Kuzey Afrika'ya doğru kaymaya başlaması. Ne diyelim? Demek ki istenince oluyormuş diyelim. İstenince oluyormuş. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olma ümidiyle. Hoşça kalın.